Selamünaleyküm, iyi günler. OKT Alfa cihazımızın yeni bir videosunu çekiyorum. Cihaza yeni bir özellik ekledim. Cihazımız dışarıdan şuradan Option özelliğini çalıştırırken buradan dışarıdan bir aküyle takviye yapılıp çalıştırılabiliyor. Artık bu şekilde ayarladım cihazı. Yani pil tüketiminde sıkıntı olan OKT alfalara bu özelliği ekleyebiliyoruz. Normalde ben daha önceden bir sistem yapmıştım. Yani pil tüketimini azaltmıştım aslında ama pil tüketimini azalttığınız zaman bu sefer de taradığı mesafe düşüyor. Çünkü kullanması gereken voltajı kullanmıyor. Daha da düşük voltajlar kullanabiliyor. O durumu yaşayınca bu sefer de böyle bir şey yaptım ve gerçekten mükemmel oldu. Hani günlerce kullanılabilecek bir hale geldi. Pili bitmeyecek. Tam kapasite kullanılabilecek bir hale geldi. Cihazın pillerini ister takın ister takmayın. Bu pilleri takarak da kullanabilirsiniz. Bu pilleri takıp cihazın frekans özelliğini kullanabilirsiniz. Elinize eleceğinizi alabilirsiniz. Ama sadece Option özelliğini kullanacaksanız şöyle akümüz var. Akü cihazın zaten çantası var. Kendi çantasının içerisine koyup cihazı elinize alıp kullanabilirsiniz. Şimdi burada yine bu aküyle beraber kullanılırken neler yapılması gerektiğini anlatacağım. Cihazı aküsünü çantanıza koyduktan sonra, şimdi bu cihazlar benim OKT Option sistemi çalıştığı anda, ilk çalıştırdığınızda ayarlarını yaptığınızda sizin vücudunuzu da kendinden bilir. Yani sizin vücudunuza göre bir kalibrasyona girer. Siz aküyü de kendi vücudunuzda bulunduracaksınız. Çantanızda bulunduruyorsanız çantanızda kalacak. Cebinizde ise cebinizde. Aküyü çantadan çıkartıp cebe sokarsanız kalibrasyonu bozulur. Aküyü toprağa koyarsanız farklı şeyler olabilir. Hani tekrardan cihazın kalibrasyonu bozulur. Hatta toprağa koyup farklı denemeler yapabilirsiniz. Yani bu akü neredeyse oranın da kalibrasyonunu alıyor. Aküyü toprağa koyarsanız topraktan bir kalibrasyon alabiliyor cihaz. Bilginiz olsun. Ben mesela şöyle bir şey denedim ofis içerisinde. Aküyü zemine koydum, parkeye. Yerde de bir altın vardı. Bir kalibrasyona getirdim. Ayarladım cihazı. Çünkü yerlerini değiştirdiğin zaman farklı şeyler oluyor. Biraz sonra videoda da bahsedeceğim ne demek istediğimi. Aküyü zemine koydum. Orada gümüş var. Diğer tarafta altın var. Gümüşü görmedi. Sadece altını gördü mesela. Öyle değişik şeyler olabiliyor. Ama ikisini birden görsün istiyorsanız vücudunuzda kalsın. Yani çantanın içerisinde sizde kalsın. Cihazın kalibrasyonunu, hani cihazın ayarlarını yaptıktan sonra diyelim cihazı bıraktınız buraya, cihaz kendi kendine ötebilir. İlla elinize almanızı istiyor. Çünkü sizin vücudunuza göre ayarlanmış. Yani ben bu cihazı ayarladıktan sonra şöyle ötmüyor. Sadece altına veya gümüşe ötüyor. Getirip şöyle masanın üzerine bırakıyorum. Birden başlıyor ötmeye. Çünkü bozuluyor. Bizim vücudumuza göre yaptığı o kalibrasyonu bozulmuş oluyor. Vücudumuz bir anda yok olunca tekrar bizi geri istiyor cihaz. O yüzden başlıyor ötmeye, tepki vermeye başlıyor. Ama tekrar elimize alınca susmaya başlıyor. Şimdi ben bu cihazı size bir göstereyim. Şöyle bakın, çalıştırdığımızda piller yok. Pilleri çıkardım içinden, gösterebilirim. İçerisinde pil yok şu an. Şurada bakın pili yok. Kapattım tekrar. Cihazı ben menüye girmiş arkasını çevirince. Şimdi şuraya girdim OKT sistemine. Buradan çalıştırdım. Şu an böyle baktığımda bulmadı. Çünkü aküyü de ben bunu elime alıyorsam eğer aküyü de elime almam gerekiyor. Yani aküyü de vücudumda bulunması lazım. Şimdi ayağa kalktım diye buldu çünkü kalibre değişti. Ben şöyle sadece bu aküyü cebime koyacağım. Cebe giriyor akü. Aküyü cebe koydum. Cihazı elime aldım. Kalibrasyonunu yapıyorum. Şunun içinde bir altınımız var. Araziye götürüyoruz. Bakın diğerini de buluyor. Diğer de şurada. Bir de orada şurada gümüşümüz var. İkisini birden buluyor. Bunun üzerine geldim diye ötüyor. Diğerini buldu mu? Diğerini de buluyor. Geçiyorum buradan. Şöyle yaklaşalım buna. Yaklaşımını göstermesini istiyorum da yapmadı. Hem diğer ledleri de yakacak. Heh, diğerlerini de yaktı. Hala buluyor onu. Bakın yaklaşımı da gösteriyor. Yanındasın diyor. Üzerinde near diyor. Yanındasın. Arkada kalıyor. Yalnız oradaki gümüşüm benim ele alınacak boyutta bir gümüş değil. Hani elimde gümüş de kalmadı. Müşteriler gümüşleri hep düşürdüler. Oradaki gümüş böyle küçücük bir halka şeklinde ufacık bir gümüş. Toprağın neresinde olduğunu ben bile bilemiyorum. <laughs> Var içinde yani. O yüzden gümüşe ihtiyacımız var şu an. Şimdi biraz daha şöyle bir ayar yapayım. Bakın çok kısıkmış hatta yani. Açık bile değil. Biraz bu tarafa doğru çevirebilirsin. Heh. Uzaktan görüyor şu an onu. Yaklaşalım. Şimdi daha rahat near dedi. Henüz üstüne gidemedik. Üstüne de gitsek belki üstündesin diyemeyecek. Çünkü şöyle şu tarafa alalım. Onu da buluyor. Şu arada bunu buluyor. Şurada susuyor, tekrar onu buluyor.
Buradan uzaklaşalım. Heh. Şimdi onu da bulamadı. Cihaz bu şekilde saatlerce kullanılabilir. Cebinize koyun aküyü, gezin ya da sırt çantanıza koyabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tam verimli şekilde kullanılabiliyor. Optiyon sistemi için bu. Diğer sistemi de pilleri takarak kullanabilirsiniz zaten. Diğer sistemde cihaz enerji çok harcamıyor. Optiyon çok kuvvetli bir sistem olduğundan dolayı çok enerji harcıyor. Şu an için 10 numara çalışıyor. Bu cihazları da farklı diğer cihazlarla karıştırmayın. Ben şu an elimde gümüşüm yok. Ama arazide gümüş olan yerlere gideceğiz. Hatta böyle arazide inşallah artık gümüş arayacağız biz. Gümüşü bulurken de bir video çekerim. O gümüşleri de.